Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten sancak ol benim.
Hiçbir ülkede bu çocuk bayramı yok. Bir tek Türkiye'de var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. O meclis Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyor. Onun için biz de her yıl Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan bayramını kutluyoruz. Sizlerin de bayramınız kutlu olsun. Tuşba Belediye Başkanı olarak ilçemde yaşadığınız için ben de sizlerin bu yıl evinizde bayramınızı kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirimiz çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren. Büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven.
Tuşba Belediyesi teşekkür ederim.
Sevgili Türkiye'm, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Evde kal Türkiye.
Evde hayat var. Tuşba Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.